Herkes burada, çok iyi. Merhaba abi, nasılsın? Ne yapıyorsunuz? Vallahi ne güzelsiniz. Merhaba muhtarım. Merhaba. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz muhtarım. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Mahalleleri de ayrıca geleceğim zaten. Kolay, çok iyi gerçekten.
Çok güzel, her şeyler güzel oluyor.
Gelince çok iyi gerçekten. Hoş geldiniz muhtarım. Nasılsınız? Ben Merhaba. Hoş geldiniz muhtarım. Nasılsınız? Merhaba muhtarım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sayın Oya Tekin'i kürsüye davet ediyorum.
Seyhan ilçesinin değerli muhtarları ve değerli katılımcılar, hepinizi iki bin yirmi beş yirmi dokuz stratejik plan hazırlığımızla ilgili davetimizi kabul ettiğiniz ve burada bu toplantıda bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Halka en yakın hizmet birimi olarak muhtarların yerel demokrasideki öneminin farkındayız. Bu farkındalıkla muhtarlık kurumunun daha güçlenmesi gerektiğini, sokaktaki, mahalledeki vatandaşlarla birebir ilişkide olanların onlar olduğunu biliyoruz. Bu sebeple sevgili muhtarlarım, hepiniz çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Bizler açısından, Seyhan'da yaşayan vatandaşlarımız açısından. Çünkü sizler Seyhan'daki vatandaşların, mahallenizdekilerin sorunlarını en iyi bilensiniz. Yoksulluğu, yoksul haneleri en iyi bilen sizlersiniz. Mahallenizdeki gençlerin, gençlerin durumlarını bilen, gençlerin bağımlılığını bilen, bağımlılığın tuzağına düşmelerindeki o yolu bilen, gençlerin eğitim alma çabalarındaki yolu bilen, yolculuğu bilen, en iyi bilen sizlersiniz. Çocukların durumunu bilen sizlersiniz, emeklilerin durumunu bilersiniz, mahallelerinizi bilen sizlersiniz. Sizlerin bu bilgileri merkezi iktidarın politikalarını etkilemek bakımından ve yönlendirmek bakımından o kadar önemli ki bunun önemini hep birlikte konuşmak gerekiyor ve bu sesi duyurmak gerekiyor sizlerle. Değerli muhtarlarım, sizler seçilirken A partisi, B partisi olarak adayı olarak seçilmediniz. Bu sebeple halka en yakın davranan, en eşit davranan sizlersiniz.
Sizlerin bu eşitlik anlayışı, eşitlik davranışı, eşitlikçi davranışı mahallelerinizde adaletin temsilcisi olma anlamında da son derece önemli. Çünkü adaletin olmadığı yerde bereket olmaz, adaletin olmadığı yerde açlık ve sefalet olur, adaletin olmadığı kurumlar çürümeye mahkumdur. Ben de belediye başkanı olarak seçildiğim günden itibaren parti rozetimi çıkardım, bir kenara koydum. Tüm Seyhanlı'ya eşit hizmet edebilmek için, eşit davranabilmek için hizmetlerimi, politikalarımı yönlendirmeye çalışıyorum. Bu sebeple hepimizin ortak amaç içerisinde e, çalışmalarımız birleşiyor ve Seyhan halkının huzur ve güvenliği için birlikte çalışma zorunluluğumuz doğuruyor. İşte bu nedenle bu birlikte çalışma, bu uyumlu çalışma zorunluluğumuzdan ve Türkiye'nin demokrasisine yerelden başlayarak katkı koymak düşüncemizden ve Seyhan halkının huzur ve refahı için bu çalıştayda da bir araya geldik ve bugün sizlerle bunları konuşacağız. Biliyorsunuz ülkemizin en büyük ilçelerinden birisi Seyhan ilçemiz. sekizinci büyük ilçe olarak geçiyor ve bir metropol ilçe. Yaklaşık gündüz nüfusu bir milyon, bazen bir milyonu da geçiyor. doksan altı mahallemiz var. doksan altı mahallemizin muhtarlarısınız. Çoğunuz bugün burada görüyorum, katılım sağladınız. Tekrardan gerçekten bu ilgiye teşekkür ediyorum. Şunu biliyoruz, Seyhan'ın büyük sorunları var. Ülkenin aslında büyük sorunları var. Ülkenin o büyük sorunlarının yansımasının hepsini biz Seyhan ilçemizde de görüyoruz tabii ki. Ama yerele geldiğimizde, daha mikro, mikro mahallelere geldiğimizde sizler de mahallelerinizin sorunlarını, sokakların sorunlarını, acil ihtiyaçlarını, öncelikli olan gereksinimlerini çok iyi biliyorsunuz. Biz Seyhan Belediyesi olarak başta söylediğim gibi demokrasinin, Türkiye'nin şu an en büyük ihtiyacı olan demokrasinin yerelden yükselmesi gerektiğini ve bizim hizmet politikalarımızla ve yönetim anlayışımızla bu yerel demokrasinin merkeze doğru gitmesine katkı sağlamamız gerektiğini ve bu anlamda bir sorumluluğumuzun olması gerektiğini de çok iyi biliyoruz.
Sosyal belediyecilik anlayışımızı önceleyeceğiz. Sosyal belediyecilik anlayışı dediğimizde biz şunu anlıyoruz sevgili muhtarlarım. Sosyal adaletin temel ilkelerinin yol gösterici olmasını anlıyoruz sosyal belediyecilik anlayışımızda. Nedir bu? Adalet, katılımcılık ve insan onuru. Bunları son derece önemsiyor ve önceliyoruz. Biz Seyhan Belediyesi olarak yoksulluğu üreten değil, ona çözüm sağlayan bir şekilde bu sosyal desteklerimizi vermeyi düşünüyoruz. Hangi mahallede kimlere destek veriyorsa onların bizim belediye hizmetlerinde bize yardımcı olmalarına, bize destek vermelerini talep edeceğiz onlardan. Bu ne olacak? Bazen bir yerinde ayrıştırma olacak çöplerin. Oradaki yerinde ayrıştırmada toplanan malzemeler olacak. İşte kağıt olacak, cam olacak vesaire. Kartına yükleme yapacağız. Bu bazen temizlik hizmetlerimizi verirken onun mahalleliye anlatılması konusunda bize destek olacak. Bu desteği isteyeceğiz. Veya diğer destekler, sizden fikirlerinizi alacağız bu konuda. Ama şunu biliyoruz ki biz sosyal belediyecilik anlayışımızla bugün toplumun içinde bulunduğu, içerisinde bulunduğu bu yakıcı krizin, krizin çözümünde de bir parçası, çözümünün bir parçası olmak zorundayız. Örneğin yoksulluğun çözümünde bir parçası olmak zorundayız. İşsizliğin çözümünün bir parçası olmak zorundayız. Uyum ve birlikte çalışacağız. Seyhan hepimizin diyorum ve sevgiyle, saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Şimdi her gruptan bir muhtar sözcü seçelim. O seçtiniz mi? O zaman sizden başlayalım. Gelin. Biz şöyle yapacağız. Şimdi ben saha çalışma, ben bir hafta Adana Seyhan'ın bazı mahallelerini gezdim. Her mahallesini değil tabii. doksan altı mahalle olunca maşallah. Şimdi bana en çok gelen yoksulluktu, madde bağımlılığıydı, işsizlikti. Şimdi sizin mahallelerinizde de çoğunluk zaten Türkiye geneli bunlar ama. İyiyim. Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Sizler için e, buradayız. E, hani ilk iki soruda hani masaları bilerek dolaşıyorum ki aslında sorunlar dediğim gibi yoksulluk, madde bağımlılığı, işsizlik odağında ilerliyor. Ama sizlerden ricam detaylandıralım. Gençleri, yetişkinleri orada tutamıyoruz. Çünkü zaten o akli dengesini kaybetmiş artık. Yani bir merkeze gidip orada vakit geçirmesi çok zor. Kalmıyor, kaçıyor, geliyor, kaçıyor, geliyor.
Ben Yeni Baraj Mahalle Muhtarı Zuhal Özbeyli.
Çalıştay'ın çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Çalıştay'ın amacı sorunlarımızı bir arada konuşup benim sorunum bana, başka bir mahalle muhtarının sorunu onaymış gibi olmadan ortak bir sorunu ortaya çıkartmaktır.
Şehirler Mahallesi e, muhtarıyım. Nazife Tuzlar el aldı. Çalıştay e, toplantısı çok güzel. Yani beklediğimiz bir şeydi aslında. Bekliyordum. En azından e, e, sorunlarımızı birebir iletebildik. E, memnun olduk. İnşallah sürekli böyle olursa daha memnun olacağız.
Başkanım, kadınların arasına alalım sizi.
Buyurun buyurun. Sahneye buyurun sayın muhtarlarım.
Biraz geri.